Selamünaleyküm arkadaşlar. Hüseyin Naneci abimizin Isuzu arabasının yazılım işlemini yaptık. Arabasında çekiş arıza sorunu vardı. Şimdi testteyiz. Hüseyin abi geç direksiyona.
Teşekkür ederim.
Hüseyin abinin arabası şimdi yer uçağı oldu. Eskisiyle yenisini kıyaslayacağız. Hüseyin abi devam et. Hüseyin abi de eskilerden. Bas abi. Fışkırsın arabanı şöyle.
Oo, maşallah. Yumuşacık olmuş. Bak şöyle ya.
Nasıl olmuş Hüseyin abi araba?
Çok süper olmuş. Elinize kolunuza sağlık. Allah razı olsun.
Eskisiyle yenisinin arasındaki fark ne abi?
Çok süper. Yer uçağı olmuş maşallah. Yer uçağı.
Hüseyin abi de Ayaşlı kendisi.
Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Çok güzel olmuş.
Hız sabitleyici olmazsa şimdi burada bir 130 yaparsın sen.
Evet. Evet, aynen öyle.
Kafana yatmayan bir yer var mı abi?
Yok abiciğim. Ferahlaya gelmiş araba ya.
Bak. Hüseyin abinin arabasına bakın arkadaşlar. Böyle gençler bunlardan şey alsın. Örnek alsın. Bak arabanın içine ayakkabıyla oturmaya insan çekiniyor yani. Otel odası gibi maşallah ya. Nasıl abi, iyi değil mi?
Çok süper.
Aman yavaş Hüseyin abi, o da sağa döneceğiz. <laughs>
Biliyorum. Biliyorum, biliyorum döneceğim. O da anlar bizim döneceğimiz de sol verdi.
Arkadaşlar burası biliyorum bizim test yolu. Hüseyin abinin arabası 10 numara oldu. Kendisi güle güle kullansın.
Teşekkür ederim.
Kafana yatmayan bir şey var mı abi?
Yok abicim.
Tamam abicim, güle güle kullan.
Elinize kolunuza sağlık.
Sağ olasın.